Çekiyoruz hocam. Ekeliyoruz hocam. Sarıyoruz. Gördüğünüz gibi tereyağı bile üzerinde duruyor hala. Yayladağ zeytinyağı sızma hazır duruma geliyor. Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Yayladağ'ın bir ucundan diğer ucuna kadar her yere servis yapıyoruz hocam. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz hocam. İddia ediyoruz, lezzet bizim işimiz.
Galip Ustam merhaba.
Merhabalar Sayın Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri tekrar burada görmekten mutlu olduk hocam, hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olun.
76 Hatay Yayladağı doğumluyum. Yaklaşık 25 yıldır bu sektördeyim. Bundan önceki dönemimizde Antalya'da bir 4 şubeyle hizmet ediyorduk. Emekli olduk, kısmet oldu. Tekrar memleketimize geldik. Şu anda memleketimize hizmet ediyoruz. Kıyma, kuşbaşı, ciğer, tavuk ve kanat olarak servisimiz var. Bunları dürüm ya da porsiyon servis şeklinde müşterilerimize sunuyoruz. Burası şu anda Yayladağ'ın girişinde Avcılar Piknik ve Mesire alanı var. Avcılar ve Piknik Mesire alanının girişinde sabah saat 8'de açıyoruz. Gece 12'ye kadar açığız. Yayladağlılara ve değerli misafirlerimize hizmet etmeye çalışıyoruz.
Yani sabah 12'den akşam 12'ye kadar burada et bunları yiyebiliriz değil mi?
Aynen hizmet ediyoruz hocam.
Bence Yayladağ için ve misafir için büyük bir hizmet.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun hocam.
Burada fiyatlar nasıl?
Hocam fiyatlar dürüm olarak et dürümlerimizi biz 100 liraya, tavuk dürümümüzü 80 liraya, porsiyon şeklinde de 180 liraya. Yani bir şiş normalde 100 lira, iki şiş koyuyoruz porsiyona. 200 lira yapması gerekirken biz 180 lira alıyoruz. Şu zor günlerde, zor şartlarda biliyorsunuz Hatay'ımız depremden dolayı bayağı bir sıkıntı yaşadı.
Aynen.
O yüzden de biz de elimizden geldiği kadar vatandaşımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ekmeğimizi de biz kendimiz biliyorsunuz hocam, bundan önceki geldiğinizde sizi ağırladığımızda tandırımız var.
Hı hı. Tandır ekmeği.
Evet, tandırımızda yapıyoruz ekmeğimizi. Ekmeğimiz bu şekilde. Dürümlerimizi sarmadan önce ekmeklerimizi sosluyoruz hocam.
Bu şekilde ekmeğimizi sosluyoruz hocam. Evet, etimiz kızardı nar gibi. Şu anda sarma evresine geçiyoruz hocam. Sacda kızartıyoruz hocam. Sosu ekmeğe önce sürüyoruz ki hani sacda pişirirken sosla ekmek özdeşleşsin diye. Yani sosun lezzeti ekmeğe sinsin diye. O yüzden de kızartmadan önce sos sürüp öyle kızartıyoruz ekmeğimizi.
Ama görüntü gerçekten süper, onu söyleyeyim. Yani koku süper. Ellerinize sağlık.
Eyvallah hocam, teşekkür ederiz hocam, çok sağ olun. Ekmeğimizi kontrol ediyoruz. Hani bizim Hatay'a özgü ekmeğin arkası böyle hafif yanık bir nasıl derler, benekli benekli olmazsa o zaman ekmeğin bir anlamı yok. Benekli olana kadar kızartıyoruz. Leopar desenli diyoruz biz ona. Şu şekilde yapıyoruz ekmeğimizi.
Bu şu an leopar dürüm oluyor o zaman, öyle mi?
Evet. Aynen hocam. Şu anda bunu dürüm olarak sarıyoruz. Çekiyoruz. Malzeme olarak da içine zaten sumaklı soğan ve domates olarak servis ediyoruz hocam. Şöyle yeterince malzemesini koyuyoruz. Hafif de tuzunu ekliyoruz hocam. Sarıyoruz. Bu şekilde servis ediyoruz.
Tam dediğiniz gibi tam bir leopar dürüm oldu.
Evet. Aynen hocam. Paket olarak müşterimize bekliyor şu anda.
Bu şekilde ne kadar?
Bu şekilde dürüm olarak 100 lira hocam. Tablacı salatası dediğimiz bizim sumaklı soğanlı salatamız. Tabii her yörede, her yerde farklı şekillerde hazırlanıyor. Evet, sumağımızı atıyoruz. Sumağımız olmazsa olmazlardan zaten. Onu karıştırıyoruz. Bizim tablacı salatası dediğimiz. Zaten mesleğe de tablacılıktan geldik. Üç tekerlekli arabalardan.
Öyle mi?
Evet hocam. Bu şu anda kebabın yanına vereceğimiz bizim sumaklı soğan tabla salatası dediğimiz kebapçı salatamız.
O zaman siz hayatın içinden geliyorsunuz, lezzetin zirvesinden geliyorsunuz, doğru mu?
Teşekkür ederim hocam. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz hocam. Şimdi bu bizim yaylada yoğurdumuz. Aynı zamanda da yoğurdumuzu ayrana çeviriyoruz burada. Biz kendi ayranımızı kendimiz yapıyoruz. Hazır ya da paketlenmiş içerisinde koruyucu madde bulunan ayranları satmıyoruz. Biz kendimiz yapıyoruz ayranımızı.
Yaptığımız ayranımızı da şöyle size takdim edelim. Tam yağlı yoğurttan yapıyoruz. Birinci sınıf malzeme. İçildiği zaman tabii ki taze ayranla paketlenmiş ayran arasındaki farkı zaten müşterilerimiz kendileri takdir ediyorlar. Dışarıya gönderdiğimiz paketlerimize bu şekilde köpük tabaklarımızda müşterimize gönderiyoruz. Her zamanki yaptığımız soslu ekmeğimizi de üzerine bırakıyoruz hocam.
Yani Yayladağ'ın her tarafa paket servisi var mı?
Yayladağ'ın bir ucundan diğer ucuna kadar her yere servis yapıyoruz hocam. Şöyle kapatıyoruz.
Yani bu da Yayladağ için büyük bir hizmet.
Evet hocam, elimizden geldiği kadar gece saat 12'ye kadar hizmet vermeye çalışıyoruz Yayladağ'ına ve Yayladağlılara ve Yayladağ'ına gelen sizin gibi değerli misafirlerimize. İşte bu şekilde sunum yapıyoruz hocam. Şöyle yapalım. Bu şekilde gönderiyoruz hocam. Sırada olmazsa olmaz bizim Hatay'a özgü kebabın yanında verdiğimiz soğuk mezelerimiz. Biz abugannuş diyoruz. Arapça kökenli bir kelime. Patlıcan, domates ve biberden közleme. Tandırda közlüyoruz biz bunu. Onun yanında ezme dediğimiz soğan, domates ve maydanozdan ve bizim humusumuz. Dünyada tek yapılan yer Hatay'da biliyorsunuz humus. Biz bunları müşteriye yanında, kebabın yanında ikram olarak veriyoruz hocam.
Şimdi buranın en büyük özelliğinden birisi de bu hemen yakında bu ekmekleri siz fırından değil de tandırda yapıyorsunuz değil mi?
Evet hocam, tandırda yaptığımız için birçok malzemeyi aslında tandırda yapıyoruz. Mesela ekmeğimizi tandırda yapıyoruz. Közleme şeklinde yaptığımız bu soğuk mezemizi tandırda yapıyoruz. O yüzden de hani bizim kendi böyle bir avantajımız var. Dışarıya bağımlı bir durumumuz yok. Biz kendimiz üretiyoruz her şeyimizi.
Ya bir de tandırın en büyük özelliğinden birisi daha doğal olması değil mi? Daha sağlıklı olması.
Tabii ki ekmek, şimdi şöyle bir durum var hocam. Kebap ekmeği genelde merdaneden çıkan ekmek. Biz burada tandırda elle ve zeytinyağıyla açıyoruz ekmeğimizi. Elle açıldığı için hani o merdaneyle lastikleşme olayı olduğu için biz elle açtığımız için ekmeğimiz pamuk gibi. Isırdığınızda ağzınızda dağılır gider hocam. Humusumuzu açalım servis şeklinde müşteriye sunarken. Tabii biraz da hani göz görür gönül ister diye bir laf var. Yani bir dekor, bir tabii sunum çok önemli hocam.
Yani sunum önemli diyorsunuz.
O yüzden biz de göze ve gönüle aynı zamanda da damağa hitap edecek şekilde. Bu da bizim aslında buna biz normalde eskiden bizim büyüklerimiz bezirgen derler. Yani eskiden tahta üzerinde keskiyle kıyılan. Şimdi tabii biraz daha modernleştiği için günümüz şartlarında zırhla normalde yarım saat bir saatte yapılacak mezeyi 10 dakikada zırhla çekiyoruz hazır.
Yani işin içine teknoloji girdi.
Evet, teknoloji girdiği için tabii ki biraz da işin kolayı, rahatlığı söz konusu. Şimdi bu da bizim Ezmemiz, abuganuşumuza, dışarıda buna patlıcan salatası da diyorlar.
Baba ganoush diyenler de var.
Evet, baba ganoush diyen var, abugannuş diyen var. Artık insanlar nasıl biliyorsa, nasıl kolayına geliyorsa o şekilde ismini söylüyorlar. Tabii bu isimlerin çok bir önemi yok hocam. Önemli olan damak tadı, lezzet. İnsanlar yediği zaman kendilerinde bir şey buluyorsa demek ki biz doğru yoldayız.
Ama şu an ben doğru olduğuna inanıyorum. Yani görüntü de lezzet de süper olduğundan adım gibi eminim.
Gelinlik kız gibi yapıyoruz hocam biz bunları.
Yemeyenin bile yesi gelir.
Tabii ki. Ya dediğim gibi işte hocam, hani göz görür, gönül ister. Kimyonumuzu gezdiriyoruz üzerine hocam. Pul biberimizi gezdiriyoruz üzerine. Ve bu bizim zeytinyağımız. Halis Yayladağ zeytinyağı sızma fabrikasyon değil. Maydanoz eklediğimiz zaman sunuma hazır hocam. Üzerlerine sızma zeytinyağımızı ve nar ekşimizi ekliyoruz. Kebabımızın yanına verdiğimiz mezelerimiz yemeğe hazır duruma geliyor. Afiyet olsun yiyene.
Yani siz gördüğüm kadarıyla salata değil, şifa kaynağı hazırladınız.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Evet. Ekmeğimiz de hazır hocam. Şunu sunum için şöyle tabağa koyuyoruz hocam. Şimdi etlerimiz pişti hocam. Geliyoruz. Hocam sesi duyuyor musunuz?
Ses ve görüntü süper.
Pişmiş domateslerimizi de çekiyoruz hocam. Biberimizi de sunuma hazır. Şimdi ekmeğimiz hocam bu şekilde soslu atıyoruz ocağımıza. Hemen.
Sırf şu ekmeği yemek için gelinir buraya.
Evet hocam, ekmek konusunda biz şanslıyız çünkü ekmeği kendimiz yapıyoruz. Al oğlum kebabını. Al oğlum. Al. Al. Al.
Tamam hadi elinde tut sen.
Vallahi.
Tut elinde. Hadi ısır bakalım bir tane.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Nasıl kebaplar?
Güzel. Yaylada standartlarında mükemmel.
Yarasın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Her kelime harika. Galip Usta, Yayladağ için çok büyük bir şans.
Kalitenin tek
Adresi. Mükemmel.
Çok güzel, harika.
Yarasın, görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, masaya servisimizi de bu şekilde yapıyoruz hocam. Servisimiz bu şekilde hazırlanıyor ve yemeğimizi de bu şekilde şöyle yapalım. Teşekkürler hocam.
Bu şu an kaç kişi olmuş oluyor? 1,5 kişilik mi bu?
Şu anda 1,5 kişilik yemek ve servisimiz bu hocam. İddia ediyoruz, lezzet bizim işimiz.
Eyvallah.
Ellerine sağlık Galip Usta'nın. Senin de emeğine sağlık Ahmet kardeşim.
Eyvallah kardeş.
Böyle kebap duramazsın abi.
Abi sen ye.
Bir de ben her zaman şunu söylüyorum. Yani benim için şu etten ziyade bunu yapan daha önemli.
Evet.
Yani ustamıza güveniyoruz. Bismillah diyerek başlıyoruz. Yani Galip Ustam gerçekten yani hem kalitesi hem de görüntüsü süper. Ellerine emeğine sağlık. Bu tür videodan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda, bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.